Herkese iyi günler. Bugün size öğrencilerin sınav hayatında en çok etkilendiği kavramlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Tabii kötü yönde etkileniyorlar. Bu kavramın adı tahmin. Evet, tahmin öğrencinin emin olmadığı konularda yanlış kararlar almasına neden olur. Bu da uzun vadede öğrenme yeteneğini köreltir. Şöyle anlatayım. Öğrenci eksiklerini belirleyerek aslında ilerlemelidir. Değil mi? Hatalı olduğu, kötü olduğu yerleri belirlemek için normal deneme olur. Ama ne yazık ki çoğu öğrenci planlarını kitaptaki sıraya göre veya verilen ödevlere göre yapar. Ödev verilmezse yapmaz. Kitaptaki sırada sırası geçtiyse geri dönüp bakmaz. Özellikle böyle durumlarda tahmini olarak çalışma yapar öğrencilerin birçoğu. Sabah kalkar ve der ki bugün ne çalışsam acaba? Ödev var mı yok mu önce bunu, onu tartar. Kitapta eksik bir yer varsa bakar, sırada gittiği testte çözmesi gereken yer neresiyse ona bakar. Yoksa da aklına ilk gelen konuyu çalışır. Bu tamamen tahminsel bir durum ve yapılabilecek en kötü şey. Çünkü daha iki gün önce olduğu denemede bir sürü eksiğini deneme ona söylemişti. Ama öğrenci bilgi yerine tahmin yeteneğini kullanmaya karar verdi. Ve çoğu zaman da tahminlerle ilerliyorlar. Size çok basit bir örnek anlatayım. Her sene on ikinci sınıf öğrencilerimden en az iki üç tanesi şu bilgiyi bilmeden bana gelirler. on birinci sınıfta nasıl öğrendiler bilmiyorum ama T Y T'de her branşın aynı puanda olduğunu bilmeden geliyorlar. Çok enteresan değil mi? Öğrenciye diyorum ki planında iki saat matematik yazmış. T Y T matematik. Diyorum ki peki sosyal hiç bakacak mısın? Hocam sosyale bakmıyorum ben diyor. Neden diyorum? Hocam diyor matematiğin puanı daha yüksek. Pardon diyorum. on ikinci sınıf öğrenci bu. Nasıl daha yüksek? Bakın bilmiyor. Bilmediği gibi öğrenmeye de çalışmıyor. E diyorum ki arkadaşım Google'a yaz. Bak bütün soruların aynı puan olduğunu göreceksin. Hocam mümkün değil diyor. Bak yani ha, tahminine o kadar güveniyor ki yani kalıcı bir bilgiyi bile kabul etmiyor. Dolayısıyla bu uzun uğraşlar sonucunda benim <laughs> gerçekten öğrencileri kabul ettirmek zorunda olduğum bir durum. Evet, öğrenci tahmin yeteneğine, tahminlerine, tahminine o kadar güveniyor ki gerçek bir bilgiye ulaşmaya gerek bile duymuyor. İşte öğrenciler bu şekilde çalışıyorlar. Tahminleriyle. Dolayısıyla da başarısız oluyorlar. Tahmini çalışmayı engellemenin en basit yolu az önce söylediğim gibi deneme sınavıdır. Deneme sınavına bakarsınız ve deneme sınavının sizi yönlendireceği eksik konular başta olmak üzere bir plan hazırlayıp o gün çalışırsınız. Tahminlerle ilerlemek bizi yüzeysel, sürekli aynı konular üstünde dönen bir öğrenciye dönüştürür. Bu da ne yazık ki netlerimize yansımaz. Şunu sakın unutmayın. Net yükselmiyorsa mutluluk gelmez. İstiyorsanız günde on beş saat çalışın. Düşünsenize on gün boyunca günde on beşer saat çalıştınız. Odadan hiç çıkmadınız. Ama T Y T denemesini yaptınız ve deneme çok düşük geldi. Sizin için şöyle düşünecekler. Acaba odada ne yapıyordu on beş saat? Niye? Çünkü çalışsaydı daha iyi olacaktı. Daha yüksek bir şey bekliyorlardı. Anlatabildim mi? Net artışına odaklanın. Bunun da yolu tahminden kurtulup planlı ve eksikler üzerine odaklanmış bir çalışmayla olur. Görüşmek üzere.